Müslümanlar olarak İslam düşmanlarının senaryosunu yazıp sahneye koydukları yeni bir provokasyon ve tezgahla karşı karşıyayız. Buna göre bu derginin tüm kadrosu Müslümanları tahrik etmiştir. Defa yapmamaktadır. Bu dergi yıllardan değerlerini hiçe sayarak bu şarlatan dergi, bizler biliyoruz ki dökülmüş kahrolsun şeriat sloganı. Cumhuriyet Gazetesi kapatılsın. Ve Cumhuriyet paçavrası işledikleri
Canımız, kanımız feda olsun İslam'a. Canımız, kanımız feda olsun İslam'a.
İşlenmiş cinayetlerin sorumlu yapılacak her türlü saldırı, basın özgürlüğü ve inanç peygambere sadakat platformu olarak
Muhammed ümmeti kabul etmez zilleti. Yaşasın İslami direnişimiz! Yaşasın İslami direnişimiz! Yaşasın İslami direnişimiz! Yaşasın İslami direnişimiz! NATO üsleri kapatılsın! NATO üsleri kapatılsın!
Ardından dağılmadan hep birlikte el ele vererek
Anadolu coğrafyasında yaşayan Müslümanların hassasiyetlerini bildikleri halde bizim için tam bir provokatör olan Charlie Hebdo dergisinin son sayısındaki Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i tasvir eden karikatürü yayınlayan Cumhuriyet Gazetesi bu tavrı ile gerçek saflığını belli etmiş ve küresel güçlerin insanlık barışına vurmak istedikleri darbenin bir parçası olmuştur.
Kahrolsun! Peygambere uzanan eller kırılsın!
Cumhuriyet Gazetesi'ni ve bu karikatür köşesinde yayınlayarak yaşadıkları coğrafya ve toplumun kutsallarına hakaret etme cüretini gösteren zavallıları şiddetle protesto ediyor ve bu cürümleriyle Müslüman halkımızın bilincinde unutulmayacaklarını ilan ediyoruz.
Siz tekrarlıyorsunuz. Ondan sonra
Tekbir! Tekbir!